Kızım, bitir şu okulunu da seni de başlatalım şirketin bir yerinden.
Ben okula falan gitmiyorum ki.
Hı?
<laughs> Diyormuşum şimdi, değil mi?
Bu kadar tatil yeter zaten. Yelda birkaç güne kadar gidiyor değil mi evladım?
Evet. Canım annemle yeterince hasret giderdim.
Oo, Teksoy ailesi yine bir arada.
Serkan, hoş geldin evladım. Geç otur.
Oturmayayım Orhan amca. Ben arkadaşı almaya geldim. Kendisi bunalımda biraz bugünlerde.
Hayırdır Sarp?
İş güç işte anne. Yoğunuz da bugünlerde.
Hı.
Serkan, ben bu gece evde kalmak istiyorum.
Aa, hiç anlamam. Hadi gidiyoruz, hadi hadi.
Ben de bu gece ne yapsam diye düşünüp duruyordum.
Ben erkek erkeğe bir gece düşünmüştüm aslında.
Gidelim o zaman.
Evladım, ben öyle erkek erkeğe olayını anlamam. Bak, gül gibi karın oturuyor burada.
Tamam madem Ekin. Gel bari sen de.
Ee, erkek erkeğe kuralı bozulduğuna göre?
Peki gel hadi sen de.
Serkan, sen ne zaman evleneceksin lan hayta?
Kısmet be Orhan amcacığım. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.